Sevgili arkadaşlar, Manisa'dan herkese bir kere daha merhaba. Sayın hobidaşlarım, bu videomuzda sizlere kürler hakkında bilgi vermek istiyorum. Şimdi yaz dönemine artık geçişimizi yaptık. Ben size daha önceki videolarımdan şunu tavsiye etmiştim. Lütfen alacağınız damızlık kuşlarınızı üretim sezonuna doğru bırakmayın. Eylül, Ekim, Kasım aylarında damızlık almaya kalkmayın. Zaten o zaman sezonun içerisindeyiz. Şimdiden damızlıklarınızı edinin ki kendi kürlerinizle siz dışarıdan getireceğiniz yabancı kuşları kendi kümes ortamınıza, kendi besleme sisteminize, kendi bakım sisteminize ve gelecek olan kuşun da ortama alışmasına fırsat tanıyacak şekilde, yani şimdiden Mayıs, Haziran aylarından damızlık ihtiyacınız varsa bunları çevreden alın, edinin ve kürlerinize yeni getirdiğiniz damızlıklarla birlikte başlamanızı ben şahsen öneririm. İlk dışarıdan getirdiğimiz kuşlar olsun, kendi mevcut kuşlarımız olsun. Öncelikle dışarıdan getirilen kuşu arkadaşlar şüpheli kabul edeceksiniz. Kimden alırsanız alın. Şüpheli kabul edeceksiniz ve kürlerinizi uygulamanızı ben öneriyorum. Üretimden çıkardığınız ve bir sonraki sezonda da kullanmayı düşündüğünüz kuşlarınıza da yine bir takım kürler uygulamak isteyen arkadaşlarımız şimdi burada anlatacağımız esaslara göre kürlerini yapabilirler. Bunlar tabii bizim anlattıklarımız kesinlikle kanun veya şey değildir. Mutlaka etrafınızdaki veterinerlerden de tavsiyeler alabilirsiniz. Bu videoda anlatılanlardan dışında eğer veterinerler size bir şeyler tavsiye ediyorlarsa onları da dinleyebilirsiniz. Şimdi benim anlatacağım büyük ihtimalle benim şartlarıma daha yakın olan kürler olacaktır. Ama fikri başka türlü olan, değişik şeyler yapan arkadaşların da fikirlerine saygı duyuyoruz. Biz de burada ancak bildiğimizi anlatabiliyoruz. Başkasının bildiğini belki biz bilmiyoruz. Şimdi arkadaşlar dışarıdan gelen kuşu ilk önce Dış parazite karşı bir ilaçlamak lazım. Kendi kuşlarınıza da bunu periyodik olarak yapabilirsiniz. Ben şurada çok ürün göstermeyi sevmiyorum ama şöyle bir toz ürün kullanıyorum ben arkadaşlar. Bu tamamen tozdur. Şurada içinde neyi ihtiva ettiği yazıyor. Silika bazlı bir toz bu. Bunu kafeslere, yuvalıklara, folluklara, her tarafa serperseniz bu bit sorununuzu çözer. Bazı arkadaşlar tabii çok yerde de bu anlatılıyor. Ben artık bunu kullanmıyorum, açık söyleyeyim. Kafesi bunu serpiyorum tüneklere, aralık noktalara. Benim tabi boxlarım olduğu için tepsilerin üstlerine ve altlarına. Bunu uyguladığımızda dışarıdan da kuş gelse, bitler kuşun üzerinde de gelse eğer, ortama kaçacağı için gündüz zamanı, aydınlık zamanda bunun üstünden yürümek zorunda kalacaklar. Bunun da çalışma mekanizması zehir değil bu arkadaşlar. Böyle cam kırığı gibi düşünün. Üstünde yürüyen bitin dış yüzeyini tamamen parçalayarak bir cam kırığı gibi veya işte bir metal kesici gibi bu bitleri öldürüyor. Bunun çalışması için tekrar söyleyeyim. Gidip bitin kuşu ısırması lazım, kanını çekmesi lazım. Yani kuş ısırılmaya devam ediyor bunda. Bunda ise öyle değil. Bu yani çıkan yavrusunu da temizliyor. Ortamda durduğu sürece, siz onu temizlemediğiniz sürece. Tabii haftalık temizliğinizi yaparsınız. Bunu ikinci bir defa uygularsınız. İlk geldiğinde ya bu isteyen arkadaşlar bunun da, ama ben tavsiye ettiğim ürün budur arkadaşlar. Bu sürekli yuvalarınızda, folluklarınızda, her yerinizde, kafeslerinizde kalmalı. Bunları bir kenara bırakalım. Önce dış parazit işini hallediyoruz. Hallettik. Ondan sonra arkadaşlar, şimdi birçok arkadaş benim bir iç parazit videom var. Onu tekrar burada tekrar etmeme gerek yok. Gerek görmüyorum. Muhabbet kuşlarında tekrar söyleyeyim. İç parazit dediğiniz kurt şeklindeki, solucan şeklindeki şeyler pek olmaz. Gören arkadaşlar ama bu kür döneminde işte 10 günlük periyotlarla birer gün uygulayabilirler. Onun da etken maddesini o videomuzda bulabilirsiniz. Bizim esas bakacağımız şey muhabbet kuşlarımız. O zaten bir günlüktür arkadaşlar. Bir de 10 gün sonra uygulamak gerekir. Esas kullanacağımız, bu arada şişesi bunun farklıdır. Ben sıvı ilaçları böyle açık şişelerde tutmayı sevmiyorum arkadaşlar. Böyle bir pompalı şişeye aldım. İlk yapacağımız kür bir 5 günlük belki kötü durumda olan kuşlar için arkadaşlar. Koksidiyoz tedavisi. Kuşlarının durumu iyi olan arkadaşlar tabii kendileri, yani kendi bilgilerine ve kuşçuluk Tecrübelerine göre 3 gün, 4 gün veya 5 gün, yani iyi olan kuşlara daha az, durumu ağır olan kuşlara daha fazla. 5 gün sülfamezatin 1 litre suya 1,5 mililitre şeklinde bunu kullanabilirsiniz. 2 veya 2,5'a kadar da dediğim gibi kuşun durumu kötüyse arttırabilirsiniz. Yavrusuz olarak verdiğim bu doz geçerlidir. 5 gün uyguluyoruz arkadaşlar. Ardından 3 gün multivitamin artı amino asit çözeltisi. Şurada bunun şurasında içinde neleri ihtiva ettiği yazar arkadaşlar. Böyle yabancı ürünlere karşı bu bakın bir pompası 2 litre suya tekabül eder. 100 mililitredir, 200 mililitre su yapar. Bunun fiyatı yaklaşık 60 lira civarıdır herhalde şu sıralar. Daha da pahalandıysa bilmiyorum. 200 litre suyu yapar arkadaşlar. Yani boyar. Multivitamin artı amino asitli olarak şey yapar. İçinde herhalde 20'den fazla katkı maddesi var. A, B, C, B'lerin hepsi C, D, E vitamini, K vitamini vesaire bunun içinde yazıyor. Dökümü yazıyor arkadaşlar. Böyle bir yerli ürün kullanırsanız diğer o sizin hani çok tercih ettiğiniz 1 litresini aldığınızda herhalde bir 300-400 lira para verirsiniz ona. O 1 litre sıvı da 200 litre suyu yapar. Yani şu 100 mililitrelikle o kullandığınız, yani normal önerilen dozajlarında kullandığınızda aynı 200 litre suya karşılık gelir ve biri 300-400 lira öderken birine 60 lira ödersiniz. Onun içinde ne olduğunu bilemezsiniz. Yabancı ürünlerin içinde bunun üstünde yazmaktadır. Ruhsatı da vardır. Şimdi arkadaşlar ben yine hani çok ürün reklamı veya vesaire yapmayı sevmiyorum ama arkadaşlar da gösteriyorlar. Sadece kür videolarında gösteriyorum kullandığım ürünleri. Probiyotik olarak da ben bunu kullanıyorum. Bunun kullanmamın sebebi de bunun içerisinde multi enzim olması arkadaşlar. Yani normal probiyotin yanında besinlerin parçalanmasını temin eden enzimlerin de bunun içerisinde olması. Yine yerli bir ürün. Ben bunu tercih ediyorum. Şimdi 5 gün, 3 gün ve 3 gün olarak bu bir kür arkadaşlar. Kür dediğimiz olay da bu. Bir tane kür yaptınız bununla. 11 gün sürdü arkadaşlar. Araya lütfen 3-5 gün boşluk verebilirsiniz veya o 5 gün boşluğu mesela bir haftaya da çıkarabilirsiniz. İsteyenler arada 1 gün, 2 gün veya 3 gün iç mantar tedavisini de geçebilir. İç mantar tedavisi 5-3-3 uygulanmaz. 5+1 multivitamin şeklinde uygulanır.
İsteyenler birkaç günlüğüne, yani çünkü siz antibiyotiklerle çok uğraştığınız zaman mantarlara bu sefer yer açmış oluyorsunuz. Yani bir taraftaki dengeyi bozduğumuzda öbür tarafa fırsat tanımış oluyoruz. Bunlar da fırsata geçer. Dediğim gibi bunun yerlisi yok. Maalesef hani bu ürün de yabancı bir ürün tabii ki biliyorum ama Türkiye'de olmadığı için, üretilmediği için yerli mantar ilaçları bunu da en sonda da kullanacağız. İsteyenler aralarına da bir günlük, iki günlük şekilde antibiyotikten antibiyotiğe geçişlerde kullanabilirler. Olmayanlar kullanmaya da bilir. Arkadaşlar bunları şöyle bırakıyorum. Şimdi 11 gün sülfamezatini bitirdik veya koksidiyoz ilacını bitirdik. Ben arkasından size doksisiklin öneririm. Bunun etken maddesi doksisiklindir. Markasına göre değişir. Ben hep etken maddeleri akılda tutmayı seviyorum arkadaşlar. Çünkü bir veterinere gittiğinizde ilaç markası ararsınız. Bunu şehrinizde bir veterinerde veya iki veterinerde bulabilecekken doksisiklin dediğinizde her veterinerde bulma şansınız çok yüksektir. Bu da yine durumu kötü olan kuşlarda 5 gün, 3 gün ve 3 gün şeklinde yine 11 günlük bir tedavi uygulanabilir. Bu %10 olduğu için 1 litre 1 mililitre şeklinde kullanılan bir ürün bu. Elimdekine has bir şeydir bu. %20'lik olursa 1 litreye 0,5 mililitre kullanırsınız. İşte daha farklı olursa daha farklı şeyler kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu iki kürü yaptığınızda, sülfamezatin ve doksisiklini kullandığınızda kuşlarınızda bir hareketlenme, bir neşelenme, ötüşlerinde ve uçuşlarında bir süratlenme görüyor olmanız lazım. Yani eğer bu iki kür işe yaramıyorsa durumunuz vahimdir, onu söyleyeyim. Ama bu ikisiyle kuşlarınızı bayağı bir ve %80, %90'ının artık bu ikisiyle düzelmesi lazım arkadaşlar. Zaten bir kümesin %80'ini 90'ını bunlarla düzeltebiliyorsanız geriye de çok bir hastalık kalmıyordur. Arkadaşlar şimdi yavru ölümlerinin yani şöyle tersten söyleyelim. Karabeneği genelde yavru ölümlerini ilk 10 gün içerisinde olduğunda anlayabiliyoruz. Ve karabeneği yapıp yapmamak sizin takdirinizde. Yine bunu yaparsanız, yani hastalık görüyorsanız, yavru ölümlerini görüyorsanız karabenekten kaynaklı. Bunun da ayrı videosu var, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da 3 günle 5 gün arası uygulayabilirsiniz. Ha şunu söyleyeyim. 3 gün veya 4 gün uyguladığınızda bu tedavileri multivitamin ve probiyotikleri 3 günden daha aza, 2 güne indirebilirsiniz. Bunu da size hatırlatmış olayım arkadaşlar. Bu kısmını dediğim gibi opsiyoneldir. Hala nefes problemi olan, mesela doksisiklinle geçmedi. Bu arada doksisiklinin veya sülfamezatinin arkadaşlar şöyle kağıtları vardır. Buraya bir odaklarsak Ali. Enrocure da var burada arkadaşlar. Bu kağıtları okursanız bunların üzerinde hangi hastalıklara iyi geldiğini yazarsınız. Şimdi forumlarda şöyle şeyler yazılıyor. Nefes göz problemi var. Efendim doksisiklin kullan. Ya burayı bir okursanız salmonella'ya da başka hastalıklara da, yani sindirim sistemindeki birçok hastalığa da iyi geldiğini anlarsınız. Yani ama okumazsanız sadece başkalarının ne dediği kadar, o kişinin de tabii ne olduğu da önemli. Yani bir veteriner mi yoksa hani sonradan görme, öğrenme, sarı çizmeli Ahmet Ağa, Mehmet Ağa mı? Yine aynısı, kullandığınız ilaçların lütfen şeylerini okuyunuz. Hangi hastalıklarda yüksek etkili, hangi hastalıklarda orta etkili, hangi hastalıklarda ise etkisiz olduğunu lütfen okuyunuz arkadaşlar. Bütün bilgiler buradadır. Bunları okumayan arkadaşlar hep başkalarına sorarlar. Oysa bunları okuyanlar bilgiyi biriktirirler. Şimdi arkadaşlar buna rağmen düzelmeyen kuşlarınız varsa bunu söyleyelim. Bu enrofloksasin etken maddeli yine pompalı bir ilaç. O diğerlerinde kabı buna aitti arkadaşlar ama ben onu sülfamezatine çevirmiştim. Şimdi bunu da 1 litre 1 mililitre %10'luk olduğu için bunun yabancı markaları var. Onları önermiyorum. O %2,5'luk 4 katı kullanmanız gerekiyor. Yani biz bundan 1 litreye 1 mililitre koyarken ondan 4 mililitre koymak gerekiyor. %2,5'luk olanından. Bundan 1 litre 1 mililitre. Ama bunu çok abartmayın arkadaşlar. Bu enrofloksasin etken maddesi aşırı kullanımda, yani 6-7 günlük antibiyotik tedavilerine lütfen uzatmayın. 5 günde kesin. Hemen <coughs> özür dilerim. Multivitamine geçin. Ondan sonra probiyotiğe geçin. Daha fazla kuşun organlarına yüklenmeyin. Antibiyotikten kaynaklı hasarları arttırmayın. Kuşu tekrar normale alın. Geçmeyen hastalıklar varsa bir 5 gün bir hafta ara verip tekrar 3 gün 4 gün tekrar uygulamaya yoluna gidin. Lütfen uzatmayın. Yani kuşun dışkısına bakıp genel hareketlerine bakıp 5 günün sonunda lütfen antibiyotik tedavilerini keselim. Daha fazla uzatmayalım. Bunu isteyenler uygulayabilir. Dediğim gibi kuşlar iyi durumda olanlar uygulamaya da bilir ama 3 gün 4 gün veya en fazla 5 gün, daha fazla uzatmayalım arkadaşlar bunu. Bu doğurganlığı etkileyebilen bir antibiyotiktir esasen. 2007 senesinde mi bir şekilde yasaklanmış galiba. Daha sonra tekrar piyasaya sürülmüş. Bu bakterilerin DNA'sına saldıran bir ilaç. Arkadaşlar şimdi yine trichomoniasis ile ilgili olarak bir videomuz daha var. Oraya da bakarsınız.
Ben size belirtilerini burada çok kısa tekrar anlatayım. Yapılabilecek kürleri anlatıyorum. Siz kendiniz programınızı oluşturup ona göre yapmalısınız arkadaşlar. Bu trichomoniasis erkek veya dişilerinizde bir takım böyle yağlanma sizin zannettiğiniz işte arka kısmında, kuyruk altında veya kursak etrafında sizin yağlanma diye tabir ettiğiniz ama lezyondur onun adı. Bir takım lezyon oluşumlarında bunu kullanmanız gerekebilir. Bir kısmında diyorum, hepsinde demiyorum. Gerçekten yağlanmış kuşlar da olabilir arkadaşlar. Yavrularınız beslenmiyorsa, kursakları dolmuyorsa yine bu ilacı kullanabilirsiniz. Üretim döneminden önce trichomoniasisle kolaylıkla başa çıkabilirsiniz. İşte bir takım urlanma problemlerinde de bu yine az da olsa etki edebilir ama tamamen hani kanadında ur var bunu kullanalım geçsin, öyle bir kere kullanalım, 5 gün kullanalım, öyle bir şey yok. Ya da uzatalım tedavisini 20 gün bu ilacı girelim, böyle bir şey yok. Bunu da en fazla 5 gün arkadaşlar. Bunların da buralarını okursanız gramlarını ne kadar, neye ne kadar katılabileceğini buradan görürsünüz. Bunu da 5 güne kadar uygulayabilirsiniz. Bunun da etken maddesi metronidazol ve ronidazol'dür arkadaşlar. Bunlarla kuşlarınızdaki işte boğaz kısmındaki bir hücreli olan trichomoniasis asalağını veya protozoasını temizleme imkanınız var. Ayrıca antibakteriyel etkisi de var. Buralarını okursunuz. Şimdi arkadaşlar en son biz ne yapıyoruz? İşte bu kadar antibiyotik kullanılırsa mantarların azacağını görüyoruz. Çünkü hep antibiyotik, hep antibiyotik. Ondan sonra bir iç mantar tedavisini 5 günlük yapalım. Bir günde multivitamin kullandığımızda mantar tedavisi de biter. Ya da kutunun üzerine okursunuz. Bunların da üzerinde yazar. Şimdi arkadaşlar özetleyelim. Şimdi burada anlattığımız kürleri herkes kendi şartlarına göre düzenlemesi lazım. Bana bazı arkadaşlar soruyor işte haftalık bakım programı, efendim kür programı, şöyle diyorlar, böyle diyorlar. Hani siz bir veterinere bile gitseniz size böyle bir şey vermez bence. Bu programlarda sabit olan iki tane şey var. Yem ve su arkadaşlar. Onun dışında yok haftada 3 gün bunu ver, 5 gün şunu ver. Beslemeyi öğrenmeniz lazım. Yani mamayı yazın azaltalım arkadaşlar. Yemi azaltamayız. Yani kuşları aç bırakamayız. Suyu azaltamayız. Devamlı önlerinde soğuk ve temiz su olması lazım. Bunları azaltamayız. Ama mamayı yazın, yani yavrulusuz bir dönemde azaltabiliriz. Haftada 1 ya da 2 yapabiliriz. Protein oranını düşürebiliriz. Bunları yapabiliriz arkadaşlar. Ama yemi çekemeyiz hayvanların önünden.
Dolayısıyla kuşlarımızın hareket etmesini temin etmek lazım. Yani kuşları daha geniş yerlere almak lazım. Yaz dönemlerinde orada uçmaları ve dolayısıyla spor yapmış olmaları gerekir. Daha önceki videolarımda da anlattım. Hani dişileri bir arada tutmayın. Dişiler çok hareket etmezler yalnız olurlarsa. Yanlarında erkekler de olsun. İşte ben size anlattım kendi sistemimi. Siz hani isteyen hani mavi erkeklerle yeşil dişileri de bir arada koyabilir. Ne bileyim hani grilerle sarıları da ayırabilirsiniz. Ama benim sistemim, ben ince tüy erkek, kalın tüy dişi, kalın tüy erkek, ince tüy dişi diye ayırdım. İki tane bölmem olduğu için salmamda. Eşlerken de onları birbirine eşleyeceğim. Salmada arkadaşlar dışkı takibi pek yapamazsınız. Kuşların hareketlerini takip etmeniz lazım. Kabaran var mı? Bir köşeye çekilip orada sürekli hareketsiz duran var mı? Bunları takip etmeniz lazım. Haftalık temizliklerinizde de dışkılarına bakarsınız. Ama genel anlamda bir sonuca varırsınız. Yani her kuşun performansını o şekilde göremezsiniz. Şunu söylüyorum arkadaşlar. Eğer sizin kümesinizde ölüm varsa mutlaka hastalık vardır. Yani şimdi ben çok detayına girmeyeceğim. Videoyu da çok uzatmayacağım. Yavrularınızın ayaklarında çarpılma oluyorsa sizde hastalık vardır. İşte kabaran kuşlarınız varsa sizde hastalık vardır. Dolayısıyla bu dönemde boş bir dönem olduğu için, yani yavru olmadığı için bunu anlattıklarımız kürlerin içerisinden bir veya birkaçını size uyanları yaparak kuşlarınızı üretim sezonuna hazırlayabilirsiniz. Banyo yaptırın yazın. Mümkün olduğu kadar haftada bir, en az iki de olabilir. Temizliklerinizi mutlaka haftalık yapın. Çok uzatmayın. Çok kuşun bir arada olduğu yerde kirlenme ve pislenme daha fazladır. Hani atılan bakteriler, atılan asalaklar diyelim. Ortamda yaşayanları, çok uzun süre yaşayanları var. Onları temizleyin. Dezenfeksiyonu aksatmayın. Onun dışında kuşlarınızı yeni üretim sezonuna hazırlamaya çalışın arkadaşlar. Gözlem çok önemli. Gözlemlerinizi ne kadar doğru yapmayı öğrenirseniz bu şekilde daha da ilerlere gidersiniz kuşçulukta. Hepinize teşekkür ediyorum videolarımızı izlediğiniz için. Abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Like gönderen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Yeni videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hepinize Manisa'dan selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar.